Hepinize merhaba arkadaşlar. İngiltere'de Çalışkan Hane YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugün kuryelik videosu yapıyoruz. Uzun zamandan beri kuryelik videosu yapmamıştım. Bugün kazanç videosu yapacağız. Yani günün gidişatına göre bakacağız artık. Şu an için anlık kazançları çekeceğiz. Saat şu an 1'e geliyor. Yani 1'e 10 var. 1'de başladığımızı farz edeceğim. Kaça kadar çalışacağız? Onu hep beraber gün sonunda göreceğiz. Kaç saat çalıştık? Ne kadar para kazandık? Ona bakacağız. Brüt kazanca bakacağız arkadaşlar. Net kazanca bakmayacağız bugün. Net kazanç videosunu başka zaman yaparız. Bu arada kanalımıza hala abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videoları beğendiğiniz zaman da beğenip duygu ve düşüncelerinizi de yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Bunlar başka insanlara, başka kişilere ulaşmak adına önemli kriterler, yani YouTube kriteri olarak. O yüzden de her zaman söylüyorum, izlerseniz, beğenirseniz, beğenip duygu ve düşüncelerinizi yazarsanız çok sevinirim. Şimdi herhangi bir siparişimiz yok. Evden yeni çıktım. Çalışma bölgeme doğru gidiyorum. Biliyorsunuz ki Nottingham merkezde arabayla pek yapılamıyor bu iş. Yapanlar var mı? Var. Ama genelde akşamüstü ya da hafta sonu. O yüzden ben çok fazla merkeze girmiyorum. Merkez dışında çalışıyorum. Victoria Retail Park diye bir yer var. Genelde oradayım. Ya da Mapperley'e çıkıyorum ya da Arnold'a çıkıyorum. Genelde o kısımlarda çalışıyorum. Şimdi o zaman sipariş bekleyelim. Sipariş geldiğinde direkt olarak ilk siparişimizden başlayalım. Hepimize bol kazançlar diyelim. Şimdi Just Eat'ten bir sipariş aldım. 1.5 mile gideceğim. 7 dakika gösteriyor. 1.5 mile içinde ödediği ücret 5.86. Şimdi siparişi aldım. Müşteriye doğru gidiyorum. 7 dakika içerisinde onu teslim edeceğim. Sonra Deliveroo'dan başka bir market siparişi kabul ettim. Markete gideceğim onu almaya.
Normalde yol üstü ama Just Eat müşterisi de aslında başka bir yoldan gittiğim zaman yol üstü kalıyor. O yüzden ilk önce Just Eat teslim edeceğim. Oradan Deliveroo'yu alıp tekrardan diğer müşteriye gideceğim. Bu arada arkadaşlar, Deliveroo ile alakalı biliyorsunuz ki kiralama sistemleri artık değişecek. Yani çalışma izni olmayan bu işlerde çalışamayacak. Deliveroo için söylüyorum. Tabii ki Uber Eats'te, Just Eat'te kiralık hesap tabii ki de kullanılabilir ama bununla alakalı bir tane video çekmiştim. İzlemek isterseniz yukarı koyacağım. Oradan bakabilirsiniz. Ya da açıklamalar kısmına linkini de koyarım. Oradan izlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü önemli güncellemeler geldi. Artı application'ı da değiştirmişler. Yani application'ın simgesini de değiştirmişler. Yani kendilerince bir şeyler yapmaya çalışıyorlar ama hayırlısı bakalım. İnşallah bizim için hayırlısı olur, etkili olur. Yaklaşık bir 4 dakika kaldı. Müşteriye vardığımızda tekrardan devam edelim. Şimdi Just Eat siparişini teslim ettim. Deliveroo siparişini almaya gidiyorum. Just Eat siparişimizden 5.86 pound kazancımız oldu. Yaklaşık bir 7 dakika içerisinde teslim ettik. Şimdi 2 dakika içerisinde de Deliveroo siparişini Morrisons Market'ten alacağım. Sonra müşteriye yola çıkacağız. Şimdi Deliveroo siparişini de aldım. O da 4.82 ödüyor. 1.9 mile için. 1.9 mile'da 8 dakikada teslim edeceğiz. Bu arabayı bilen de kullanıyor, bilmeyen de kullanıyor. Deliveroo'yu da teslim ettim. Yaklaşık yarım saatte bir 10 pound kazandık. Şu an iyi gidiyoruz. Umarım böyle devam eder. Bir de başladık. Şu an saat 1.30. İki siparişimizi tamamladık.
Şimdi tekrardan çalışma bölgeme doğru gidiyorum. Buralarda pek fazla sipariş gelmez. Geldiğinde tekrardan devam edelim. Just Eat'ten bir sipariş geldi. Şimdi restorana gidiyorum. O da güzel para ödüyor. Bakalım restorandan müşteriye uzaklığımız ne kadar, kaç para ödüyor sizlere o zaman aktaracağım. Just Eat siparişini almaya giderken Deliveroo'dan da başka bir marketten sipariş geldi. O da yolumun üstü. Just Eat'i alacağım. Sonra Deliveroo'yu alacağım. Ondan sonra müşterilere doğru gideceğim. Müşteriler zaten aynı sokakta. Yani şansıma denk geldi. Fiyatları da çok güzel veriyor. Çok fazla da uzak değiller. Bakalım totalde kaç para kazanacağız. Hep beraber göreceğiz. Yani şu an için güzel gidiyoruz. Bu arada arkadaşlar Telegram kanalımıza katılıp orada yazışmalara dahil olmak isterseniz, paylaşımlar yapmak, satışlar yapmak isterseniz eğer YouTube kanalımızın katıl butonundan Telegram'a katıl seçeneğini tıklayarak aylık 2,99 pound ödeyerek grubumuza katılabilir ve oradaki yazışmalara dahil olabilirsiniz. Bunu da yeni çıkarttım arkadaşlar. Neden diyeceksiniz? Çünkü emeklerimin karşılığını alamıyorum. Ben de böyle bir sistem kurmaya çalıştım. Umarım hepimiz için faydalı olur. Yani 2,99, yani 3 pound aslında kimse için çok büyük bir para değil. Yani gönül ister ki sizlere haftada ikişer video çıkartayım, üçer video çıkartayım ama maalesef çalışmak da gerekiyor. Çalışırken daha önceki videomda da bahsetmiştim. Hem çalış hem yani videolar çek biraz zor oluyor. Ama diğer türlü ekstra bir kazanç sağlandığı zaman en azından rahat rahat çalışıp sizler için daha güzel, daha çarpıcı videolar çıkartabilirim diye düşünüyorum. Bakalım hayırlısı. Yani oradan da grubumuza katılıp bizi desteklerseniz çok sevinirim. Şimdi siparişleri almaya gideyim. Sonra müşterilere devam edelim. Şimdi Just Eat siparişini almaya geldim. Yes. Thank you.
Can I have a steak and a sausage roll?
Siparişimiz hazırmış. Teslim aldım. Bu arada çantayı soran arkadaşlar olmuş. Çantayı da AliExpress'ten almıştım. Linkini bulursam aşağıya yorumlar kısmına bırakırım. Gayet güzel, kullanışlı. Haydi gidelim deliveroo siparişini almaya. Şimdi Just Eat müşterisi 9 dakika uzaklıkta 1.6 mile veriyor. Ödediği ücret 7.47 pound arkadaşlar. Şimdi yol üstünde markete de gideceğiz. Coop markete. Oradan da Deliveroo'yu alacağız. Oradan da Deliveroo'ya bakacağız. Ne kadar uzaklıkta ve ne kadar ödüyor. Ona göre totalde kaç para kazanmışız teslim ettikten sonra bakacağız. Şimdi buradan da deliveroo siparişimizi alacağız. Hi, how are you? Okutacağız ama okutamıyoruz. Thank you. Bye bye. Şimdi bunu da aldık. Arabaya geçelim. Ne kadar uzaklıkta ve ne kadar ödüyor bir bakalım. Şimdi deliveroo siparişini de aldım. Müşteriye gideceğiz. Deliveroo'da 4.25 pound ödüyor. Gideceğimiz uzaklık 1.2 mile arkadaşlar. Yani Just Eat ve Deliveroo'nun toplamında 11.70, 11.72 falan ödüyor. İyi para. Yani yarım saat bile sürmeden bu parayı kazanmak gayet iyi para. Hayırlısı bakalım. Teslim edelim, sonra devam ederiz. Şimdi Just Eat müşterisini bıraktım. Yaklaşık bir dakika uzaklıkta da deliveroo müşterisi var. Şimdi Deliveroo'yu da teslim etmeye gidiyorum. O da market siparişiydi. Just Eat müşterisi zaten dışarıda bekliyormuş beni. Gittiğim gibi video çekme fırsatı bile vermedi bana. Sonra buradaymış. Şimdi müşteriye geldim. Ben bunu teslim edip hemen geleyim.
Şimdi Deliveroo siparişini teslim ettim. Yani ikili sipariş gayet iyi ödedi. Kısa mesafeydi. Müşteriler de yakındı. Güzel oldu. Bakalım başka siparişler artık. Şimdi Just Eat'ten bir sipariş aldım. Coop Market'ten. Şimdi müşteriye git dedim. 5 dakika gideceğiz. 1.1 mile. 1.1 mile içinde 4.63 ödüyor. Haydi bismillah, yolculuğumuza başlayalım. Şimdi bu Just Eat sizin markete gidiş uzaklığını da hesaplıyor. Ufak da olsa bunu sizlere yansıtıyor. Yani bizlere yansıtıyor. O yüzden diğer uygulamalara göre bir tık daha iyi ödüyor aslında. Yani iyi ödemesinin sebeplerinden bir tanesi, sadece bir tanesi bu. Başka hiçbir sebebi yok yani. Az önce de gördünüz mesela Just Eat ne kadar kısa mesafeye 7,5 pound civarında bir ödeme yaptı. Yani çok fazla uzakta değildim ama yine gittiğim mesafeye göre ve müşteriye gittiğiniz mesafeye göre aradaki mesafeyi hesap edip ona göre ödeme yapıyor. Bu arada videoyu hala izliyorsan ve kanalımıza abone değilsen abone olmayı unutma. Çünkü birlikte çoğalıyoruz, birlikte büyüyoruz. 10.000'e az kaldı. <laughs> Yavaş yavaş 10.000'de olacağız inşallah. Şimdi ben müşteriye gideyim, orada devam ederiz. Bu Just Eat siparişini de teslim ettim. Müşteri dışarıda bekliyormuş zaten. Direkt olarak verdim. Yani buranın güzelliği de bu aslında. Tüm evler, müstakil evler ve yüksek binalar çok nadir. Onlar da bile geliyorlar aşağıdan siparişlerini teslim alıyorlar. Yani Londra gibi değil, 3 kat, 5 kat, 10 kat, 20 kat yukarı çıkıp da müşteriye teslim edelim. Yani burada bu şekilde daha da zamandan tasarruf ediliyor. Londra'da çalışıyorken yani bir apartman dairesine girip çıkmak neredeyse 5 ila 10 dakika arası tutuyor. Bakalım, hadi başka siparişlere gidelim. Şu an siparişimiz yok, bekleyeceğiz. Yine Just Eat'ten bir sipariş geldi. McDonald's'tan alacağım. McDonald's'a da geldim zaten. Yüksek ihtimalle sipariş de hazırdır. Bu arada kahvemi içemedim. Daha önce de bahsettiğim gibi sipariş, sipariş, sipariş. Belki birazdan kahve alacağım yerden sipariş alırsam giderken bir kahve alır içerim. Şimdi siparişimizi almaya gidelim McDonald's'a. Oradan da müşteriye devam edelim. Ne kadar yol gideceğiz, ne kadar ödeme yapacak onlara bir bakalım. Az önce sipariş hazır diye mesaj geldi. Fake bir mesaj değilse siparişimiz hazırdır.
Hazır sipariş var içeride. Umuyorum benimkisidir. Hi mate. 159. Thank you. Evet, siparişimiz hazırmış. Zaten başka da sipariş yok. Bugün işler çok fazla olmadığı için rider da yok. Şimdi arabaya geçtiğimizde tekrardan bakalım ne kadar ödeme yapacak, ne kadar uzaklığa gideceğiz. Şimdi siparişi başlattım. Yaklaşık 9 dakika uzaklıkta 2.1 mile gösteriyor. Ne kadar ödüyormuş bir bakalım. 6.05 ödüyor. Aslında 1.7 mile'dan da gidilebiliyor. Ama orada biraz trafik olduğu için beni 2.1 mile üzerinden yönlendiriyor. Nereden baksanız 0.5 mile atıyor. O yüzden ben verdiği en hızlı güzergahtan gideceğim. Ne kadar hızlı sipariş teslim edersek o kadar diğer siparişlere hızlı geçebiliriz. Şu an saat 3.30 oldu. Şimdi bu müşteriye doğru gidelim. Siparişimizi teslim edelim. Yavaştan karnım da acıkmaya başladı. Belki aperatif bir şeyler yiyebilirim. Kahve gibi olmaz inşallah. Aperatifin yanında belki kahveyi de alır, kahveyi de içerim. Bilmiyorum, bakacağız bakalım duruma göre. Arkadaşlar bu arada parlasshop.com diye bir internet sitesi kurdum. Şu anda yeni bir site, yani üzerinden tabii ki de çalışılması gerekebilecek bir site. Ama bir göz atmanızı tavsiye ediyorum. Herhangi bir ihtiyacınız olursa lütfen almaktan çekinmeyin. Yani sitenin sahibi biziz. Kızımın adı da Parla olduğu için Parlas Shop diye kurduk. Parla'nın dükkanı diye kurduk. Umarız iyi gider de ilerleyen zamanlarda siteyi ona devrederiz ve ayaklarının üstünde durduğu zaman kendisi yönetir bu siteyi. Sizlerin de desteğiyle inşallah tutar. Güzel kazançlarımız olur ve birçok aslında projemiz var, yapmak istediğimiz şeyler var ama hepsi zamanla olacak. Hayırlısı bakalım. Hiç yoktan yine bir siteye göz gezdirin arkadaşlar. Yani şu an için hem dropshipping yapıyorum hem de kendi mevcut ürünlerimizden satış yapıyoruz. Kimisi 2 günde 3 günde geliyor. Kimisi bir hafta 10 günde teslim ediliyor. Zaten tüm detaylar alacağınız ya da göreceğiniz ürünlerin açıklamalar kısmında kargolama süreçleri de yazıyor. Onlara da bir göz atarsanız çok sevinirim. Beğendiğiniz bir ürün olursa da almaktan çekinmeyin. Keyifli alışverişler diliyorum. Bunu da böyle söylemek istedim.
Şimdi müşteriye doğru az kaldı. Birazdan müşteride olacağız. Onun da teslimatını gerçekleştirelim. Müşteriye de geldim. Şimdi bunu da teslim edelim.
Got a code written down on it.
Hello, how are you? Can you tell me code please?
06144.
0614, yeah?
Yeah.
Thank you so much. Enjoy. Have a nice day. Bye. Bunu da teslim ettik. Ben gideyim bir şeyler atıştırayım, ondan sonra devam ederiz. Just Eat'ten ikili bir sipariş geldi şimdi. Bir tanesini Popeyes'tan alacağım. Diğerini de McDonald's'tan alacağım. Şimdi Popeyes'e gidiyorum. Popeyes'tan siparişi alalım. Ondan sonra McDonald's'a geçelim. Popeyes biraz bekletebilir ama inşallah ikisi de bekletmez diye umuyorum. İkisi için ne kadar ödedi? İki siparişte teslim aldıktan sonra size bilgilendirmesini yapacağım. Kaç mile gideceğiz totalde onu da size aktaracağım. Yani bu iki sipariş için iyi para ödedi. Bakalım, umarım hazırdır. Umarım hazır olurlar da siparişleri götürürüz hızlıdan. Bu arada bir şeyler atıştırabildim. Çok şükür. Bakalım siparişimiz hazır mı? Bir de daha önceki deliveroo güncellemeleriyle ilgili şu tagı söylemiştim size. Bunu direkt telefona okutuyorsunuz. Direkt olarak sisteminiz açılıyor. Hi mate, 9553. Oradan sipariş numarasını ve içerisindeki ürün listesini görebiliyorsunuz. Thank you. Thank you mate. Bye bye. Ben Burger King dedim ikinci restoran ama Morrisons'muş. Yani market siparişi. Şimdi onu almaya gideceğim. Daha iyi oldu. Hazırdır o, direkt alır çıkarız. Oradan da müşterilere gideriz. Şimdi Morrisons'a da geldim. Market siparişi. İçinde kaç tane ürün var görünmüyor bu Just Eat'te. Yani o çok büyük sıkıntı ya. Bakalım hazır mı? Oo, Just Eat hazırlamıyorlar mı acaba ya? Bazen burada Just Eat siparişi hazırlamıyorlar ama bazen de sadece delivery hazırlıyorlar. Herhalde hazır değil. Biraz bekleyeyim.
Olmazsa sorarım. Ona göre iptal ettiririz. Az önce de söylediğim gibi Morrisons maalesef Just Eat siparişlerini bugün hazırlamıyormuş. Müşteri hizmetleriyle de görüştüm. Just Eat'in siparişi iptal etmelerini söyledim ve siparişimi iptal ettiler. Sadece Popeyes'ten aldığım siparişi şimdi götüreceğim. Yani ikisini götürseydim güzel olacaktı ama bu müşterimiz de bahşiş vermiş. Ama ne kadar bahşiş verdiği teslim ettikten sonra görünecek. Şu an 5.98 ödüyor bu müşterimiz. Start diyelim. Ne kadar uzaklıktaymış? 0.5 mile arkadaşlar. 0.5 mile yani 3 dakika gideceğiz. 3 dakika içinde 5.98 ödeme yapıyor. Bakalım ne kadarı bahşiş, ne kadarı gideceğimiz yol içinde göreceğiz. Bu arada şu an saat 4'ü 45 geçiyor. Yüksek ihtimal bundan sonra videoyu bitiririm. Yani 4 saatlik bir süreçte ne kadar para kazandığımıza bir bakarız. Ondan sonra da başka videolarda görüşürüz. Şimdi müşteriye gidelim. Şimdi müşteriye geldim. Teslimatı yapacağım. Hello, how are you?
Hiya, good, thank you.
Thank you. Can you tell me code please?
So 3318.
18. Thank you so much. Enjoy. Have a good day. Bye. Bunu da verdik. Şimdi videomuzu bitirelim. Bugün de sizler için bir 4 saatlik kuryelik videosu yaptım. Şimdi ben bundan sonra biraz daha çalışacağım. Ama 4 saatte bakalım neler yaptık, onları aktarayım size. Hatta bu son siparişimizde ne kadar bahşiş vermişler, ona bir bakalım. 2 pound bahşiş vermişler. Ekstra olarak da Morrisons'a gittiğim için, yani markete gittiğim için de 1.23 ödemiş. Yani bu demek oluyor ki 5.98 o, 1.23'te bu. 6, 7, yani 7.25 pound'a falan gelmiş. Benim buraya gelmem yani 3 dakika 0.5 mile için gayet çok iyi bir para. Tabii her zaman böyle olmuyor. Şimdi bir bakalım. Bugün Uber Eats'ten hiç sipariş atmadık. Yani geldi ama diğerleri daha iyi olduğu için kabul etmedim. Bakalım Deliveroo'da 21.80 var arkadaşlar. Ben şu anda ekrana da yansıtıyorum. Sizler de görün. 21.80, herhangi bir bahşişimiz yok. 5 tane sipariş atmışız. Totalde 21.80 kazanmışız. Just Eat'e bakıyorum.
Just Eat'ten de 7 sipariş atmışız. Bir tanesi de zaten iptal olduğu için ekrana yansımış. Bundan da bir bakalım bahşişimiz. Sadece 2 pound bahşişimiz var. O da 40.41 pound yapmışız totalde. Hemen bakalım 40.41 40.41. Topladığımız zaman 62.21 pound yapmışız 4 saatte arkadaşlar. Bunu 4'e böldüğümüz zaman da bizim saatlik brüt kazancımız, net değil arkadaşlar. Bunun içerisinden işte yemeğimizi, kahvemizi, mazotumuzu çıkartacağız da net kazancımızı bulacağız. Ama bugünkü kazancımız brüt kazanç saatliğimiz 15.55'e gelmiş. Siz değerlendirin. Dediğim gibi içerisinden daha giderlerinizi çıkacaksınız. Yapılır mı yapılmaz mı? Yorum sizin. Videoyu beğendiyseniz beğenip duygu ve düşüncelerinizi de yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Videonun başında da söylediğim gibi bunlar etkileşim için çok önemli. Yani daha fazla insana ulaşıp izlenebilmek için çok önemli. Yani daha fazla insana ulaşıp izlenebilmek için çok önemli. O yüzden de bunları yaparsanız çok sevinirim. Kanalımıza hala abone de değilseniz abone ol butonuna tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Bir sonraki videolarda tekrar görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.